Bugün ultrasona girdim. Gebelik kesem yamuk görünüyordu. Hatta işte doktorun bana çıktı olarak verdiği şeyde de baktım. Gebelik kesem yamuk. Acaba düşük mü yapacağım? Anne adaylarının kaygılarından bir tanesi de bu. Burada görüyoruz siyah bir boşluk var. İçinde bebek var. Ve o siyah boşluk aslında gebelik kesesi değil. O rahimin toplam boşluğu, koryon boşluğu da dahil olmak üzere. Gebelik kesesi neresi? Bebeğin etrafını saran o yapı, kenarlarını gördüğümüz yapı. Gördüğünüz gibi yüz yuvarlak ve bebeği tamamen içine alacak şekilde, barındıracak şekilde duruyor. Halbuki gebelik kesesi zannettiğimiz şey yamuk. Burada da yine başka bir düzensizmiş gibi görünen gebelik kesesi görüyoruz. Halbuki bu gebelik kesesi değil. Toplam rahim içi boşluk. Gebelik kesesi, burada bebeği görüyoruz. Bebeğin etrafını saran o zarımsı yapı. Sağında da yolku kesesi gözüküyor zaten. Karından ultrason probuyla bastırdığımız zaman o toplam rahim içindeki boşluk yamulmuş gibi gözükebilir. Ama bu gebelik kesesini yamuk olduğu anlamına gelmez. Anne adaylarının çoğu zaman yamuk gebelik kesesi olarak adlandırdıkları şey tamamen fizyolojik olarak üstten ultrason esnasında bastırmamıza bağlı olarak oluşmuş olan bir düzensizlik. Bazen çok oval olabiliyor, bazen daha farklı böyle buradaki gibi düzensiz görülebiliyor ama tamamen normal.